Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle umarım hepiniz her neredeyseniz iyisinizdir. Belki çoğunuz, hatta hiçbiriniz bilmiyordur. Ben İran'da yaşıyorum. Bu kanalın sahibiyim. Bir süre olamayacağım, belki uzun bir süre. Ama umarım en kısa zamanda her şey yoluna girer. İran ve İsrail'le yaşanan sorun ve savaşları zaten büyük ihtimalle hepiniz ve çoğunuz biliyorsunuzdur. Bu durumlar nedeniyle İran'da maalesef çok zor anlar yaşanıyor. İnternet büyük ihtimalle bu akşamdan itibaren milli olacak ki zaten İran'ın çoğu bölgesinde kesilmiş durumda. Bu yüzden YouTube'a erişemeyeceğim. Hepinizden bu zamana kadar beni takip ettiğiniz ve videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve eğer kendi durumumla ilgili, İran'daki durumumla ilgili kısa bir bilgi vermek istersem, ben İran'ın Tebriz bölgesinde yaşıyorum. Evet, Türk bir bölge. Buraya saldırı önceden yaşandı. Hatta biraz önce Tebriz'in başka bir bölgesine de saldırıda bulundular ve bu saldırılar halen devam ediyor. Sosyal medyada çoğu saldırının Tahran'a yaşandığını belki görmüşsünüzdür. Fakat gerçekten İran'ın bütün bölgelerine, hatta küçük şehirlere bile saldırıda bulundular. Ve ne kadar tehlikeli olduğunun farkındayım. Fakat umarım bu savaş en kısa sürede sona varır. Çünkü sadece her iki ülkenin de insanları zarar görüyor. Ve umarım en kısa zamanda tekrardan <laughs> savaş bittikten sonra eğer halen yaşıyorsam sizlerle video paylaşabilirim. Bu kanala tekrardan dönmek umuduyla ve hepinizin duasına, bütün Türk halkının duasına gerçekten şu anda ihtiyacım var. Şimdilik ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve savaştan uzak durun. Görüşmek üzere.